Alarm çalmıştı gene her zamanki gibi. Ama bu sefer daha bir mutlu, daha bir güzel çalmıştı. Çünkü bugün karne günüydü. Sömestr tatili gelmiş, eğitim öğretim yılının yarısı bitmişti. Hemen hazırlandım, kahvaltımı yaptım, karnemi almak üzere evden çıktım. Her zaman uykulu ve mutsuz yürüdüğüm okul yolunu bu sefer takdir alacak olmanın gururu ve iki hafta tatil yapacak olmanın mutluluğuyla yürüdüm. Okula varıp sınıfa girdikten kısa bir süre sonra karnemi aldım ve eve döndüm. Okulda yaşayacaklarım bu kadardı. Asıl güzellikler beni evde bekliyordu. Her mutlu günümde olduğu gibi bu mutlu günümde de beni yalnız bırakmayan çok sevdiğim halalarım ve babaannem bize gelmişlerdi. Eve girer girmez karnemi uzattım onlara. Her zamanki gibi bütün içtenlikleriyle tebrik ettiler beni. Hayırlı dualarını aldım hepsinin. Sağ olsunlar, hiç elleri boş gelmezler, gene bana ve kardeşime çok değerli hediyeler getirmişlerdi. Halam bana uzattı hediye paketini. Açtım, İçinden Messi'nin hayat hikayesini anlatan bir kitap çıktı. Futbolu sevdiğim için elbette bana böyle bir kitabın hediye edilmesi çok kıymetliydi ama gene de içimde bir memnuniyetsizlik vardı. Çünkü ben Messi'yi sevmiyordum. Messi'nin her şeyi eksiksiz yapması, neredeyse hiç yenilmemesi canımı sıkıyordu. Messi bana bir robotmuş gibi geliyordu. Duygusuz, sadece futbol oynamak için yaratılmış, hiç kaybetmeyen bir robot. Bu yüzden Messi'yi sevmiyor ve yenilmesini istiyordum ki diğer futbolcular da kazansın, zirve sadece ona ait olmasın. Halama o an memnuniyetsiz olduğumu hissettirdim mi bilmiyorum ama ben hediye paketini açtıktan sonra halam benim Messi hakkında düşündüklerimden farklı şeyler söyledi. Kitabı çok beğendiğini, Messi'nin bu kadar ünlü ve yetenekli bir futbolcu olmasına rağmen mütevazı kalabilmesinden çok etkilendiğini ve tıpkı Muhammed Ali gibi ikonik bir sporcu olduğunu düşündüğünü belirtti. Halam futbolla ilgili biri değildi ama ona rağmen Messi'nin hayatını merak edip bu kitabı bana hediye etmeden önce okumuştu. Demek ki Messi gerçekten etkileyici bir yaşam hikayesine sahipti. Hemen ertesi gün kitabı okumaya başladım ve birkaç gün içerisinde de bitirdim. Evet, halam haklıydı. Messi gerçekten olanca başarısı ve yeteneğine rağmen mütevazı kalmayı başarabilmiş saygıdeğer bir futbolcuydu. Düşündüğümün aksine duygusuz, robot gibi biri değil, duyguları olan, kah gülen, kah ağlayan bir insandı. Nadiren kaybeden biri değil, tam tersi futbolcu olmaya giden yolda aşılması zor engellerle karşılaşmış, kimi zaman bu engellere takılsa da pes etmemiş, yeniden ayağa kalkıp yola devam ederek üst düzey futbolcu olmayı başarmış biriydi. Kitabı okuduktan sonra Messi'ye saygı duymamak, futbolunu beğenmemek mümkün değildi.
Aradan beş ay geçmiş, yaz tatili beraberinde Dünya Kupası'nı getirmişti. Benim seyredeceğim ilk Dünya Kupası'ydı ve çok heyecanlıydım. Özellikle iki takım vardı ki onlardan birinin kazanmasını çok istiyordum. Keyif veren futbolu sebebiyle Brezilya ve Messi'nin varlığından dolayı Arjantin. Brezilya beklediğim kadar baskılı ve estetik bir futbol oynamasa da Neymar önderliğinde tüm maçlarını kazanmış ve yarı finalde Almanya'nın rakibi olmuştu. Arjantin ise genelde Messi'nin kritik anlarda sahneye çıkması sayesinde tüm maçlarını kazanmış, yarı finalde Hollanda'nın rakibi olmuştu. Brezilya sakatlığı dolayısıyla Neymar'ın oynayamadığı maçta kendi evinde Almanya'dan tarihi bir fark yemiş ve beni hayal kırıklığına uğratmıştı. Artık bütün umudum Arjantin'di. Arjantin'in finale çıkmasını, Messi'nin kupayı kazanmasını çok istiyordum. Maçın olduğu akşam aile dostumuzun evine iftar yapmaya gitmiştik. Onlar da maç izlemeyi sevdikleri için maçı beraber izledik. doksan dakikada beraberlik bozulmayınca maç uzatmalara gitti, biz de saat geç olunca misafirlikten ayrıldık. Ertesi gün annem ve babam sabahtan işe gidecekleri için eve gitmeden kardeşimle beni halamlara bıraktılar. Halam sağ olsun geleceğimizi önceden bildiği için maçın yayınlandığı kanalı çoktan açmıştı. Yarım saatlik uzatmanın bitmesine çok az bir zaman kalmış ve eşitlik bozulmamıştı. Halam Messi'nin oynadığını fark edince benimle beraber Arjantin taraftarı oldu. Maç penaltılara gitti. Halamla ben heyecandan ayakta penaltıları izliyorduk. İlk penaltıyı kullanmak üzere Hollandalı Vlaar topun başına geçti. Hakem düdüğünü çaldı, Vlaar vurdu ve kaleci Romero kurtardı. Ben büyük bir sevinçle zıplamaya başladım. Tam bağıracaktım ki halam bana biz hariç herkesin uyuduğunu hatırlattı ve beni sakinleştirdi. Ardından Messi geçti topun başına. Vurdu ve penaltıyı gole çevirerek Arjantin'i öne geçirdi. Ben gene büyük bir sevinç içerisinde halama bakıp sessiz çığlıklar atıyordum. Halam ise mutluluğumu gördükçe mutlu oluyordu. Penaltıların sonunda Arjantin dört ikilik skorla kazanmış ve finale yükselmişti. Messi büyük bir sevinçle son penaltıyı atan Maxi Rodriguez'e koşuyor, Lavezzi ve Mascherano zafer gözyaşı döküyordu. Ama maalesef hikaye mutlu sonla bitmedi. Finalde Almanya uzatmalarda bulduğu golle Arjantin'i yendi. Brezilya maçından sonra ikinci kez hayal kırıklığına uğradım. Sonra ben kilometrelerce uzakta, başka bir coğrafyada maç bittikten sonra Arjantin yenildiği için bu kadar üzüldüysem, Messi ne kadar üzülmüştür kim bilir diye düşünüp biraz da Messi adına üzüldüm ve bir gün sonra da bu üzüntüm geçti. Ama şimdi, aradan geçen altı yıldan sonra artık on dokuz yaşında bir genç olarak Messi'yi daha iyi anlıyorum. iki bin on dört yazında yaşananları bir film olarak düşünürsek, Messi o filmin sonunda kazanan kahraman olmak, hayranı olduğu Maradona gibi halkını sevindirmek istemişti. Ama filmin kötü karakteri Almanya o kadar güçlüydü ki kahraman Messi'nin yapacak hiçbir şey yoktu. Bazı şeyleri yoldaşlarından bekliyordu ama onlar kendisi kadar özverili olmayınca yenilgi Messi için kaçınılmaz oluyordu.
Messi gelecek yıllarda da çok büyük hayal kırıklıkları yaşadı. Arjantin'le hiç mutlu sona ulaşamadı. Sonra bu Barcelona'ya da yansıdı. Her sezonu yarım kalan hikayelerle doldu taştı. Bir türlü belini doğrultamadı. Çok çalıştı, çabaladı ama olmadı. Olsun, önemli değil. Her şeye rağmen Messi benim gözümde bir kahraman. Hayatının dönüm noktalarının birinde başarısızlığa uğradı diye kendisinin geçmişte Barcelona taraftarı için yaptıklarını unutacak değilim. Ben de dönüm noktasında hata yaptım. Ne yapayım yani, oturup ağlayayım mı? Çalışıyorum işte. Tekrar düze çıkmaya uğraşıyorum. Bunu bir gün başaracağım. Ve bu başarıya giden yolda motivasyonum her zaman Messi'nin başardıkları olacak. Ve başardığım gün sokakta mutluluk naraları atarak koşacağım.